Kimse kimseyi anlamıyor. Bak bir gaza geldim şu an. Bu videoları peşi sıra çekiyorum. 2 gün arayla yüklüyorum. Ama videoyu her gün video çekmeye fırsatım olmadığı için hazır çekmişken birden çekeyim diyorum. Buradaki şimdiki 10 dakika sonraki konu başlığımız nedir? Seni kimse anlamayacak. Neden? Çünkü aslına bakarsan kimse kimseyi anlamıyor ki. Böyle de bir tribimiz var. Anlaşılmayı istiyoruz. Aslında bana şey gibi geliyor. Anlaşılmak değil de mesele hissedilmek gibi geliyor. Çünkü ben mesela çok küçük yaşlardayken hayatımın yani aslında doğduğumdan beridir böyleyim de küçük yaşlarda böyle bir problem yaşamıştım. Ulan böyle samimi oluyorum mesela insanlara karşı. Mesela bana söylenmesini istemediğim bir şey duyduğum zaman onu kendi içimde yutuyorum. Çıkartmıyorum dışarıya. Yani bunu bana söyleme lütfen demiyorum. Dolayısıyla sanki o karşımdaki kişi de rahatsız olduğumdan haberdar olmadığı için ya da aslında rahatsız olduğum bir şeyi onun için yutmayı tercih ettiğimden haberdar olmadığı için bir şekilde üstüme üstüme gelmeye devam ediyor ama ben mesela daha böyle almaya, daha böyle sakin kalmaya, göğüslemeye çalışıyorum. Bir nokta geliyor ki ben kendimce ona bir sürü aslında fedakarlık yapmış oluyorum. Ama karşımdaki kişi bir şey diyorum mesela ona, tık diyor ki ay bir dakika bunu söyleme falan filan. O öyle bir duvarla karşılaşıyorum. Mesela buna bir örnek vereyim. Bir gün işte üniversitedeyim, ev arkadaşım var bir tane. Bildiğim kadarıyla ailesinin durumu da böyle çok çok iyi değil. Ama çok da gereksiz de süslü bir arkadaş. Hani erkek ama hani metroseksüel mi deniyor? Böyle enteresan enteresan yani 3 günde bir tıraş olur. Enteresan kıyafetler alır ama ailesinin durumu da yerinde değil. Çok çok çelişkili bir arkadaş. Bir gün işte ben duş alıyorum. Bizim duşta da köşelik var, tamam mı böyle? Köşelikte hepimizin sabunları, lifleri falan duruyor. Şimdi ben de işte normalde sabun, lif işini halledersin. Sabunu koyarsın. Lifi temiz, işte çalış, işini yaparsın, temizlersin, koyarsın üstüne. Dolayısıyla hep şey olur. Benim lifim sabunun üstünde kalır. Ama o gün baktım bizim o arkadaşın rafı benimkinin üstündeydi. Onun sabunu kalmamış, şampuanı kalmamış, sabunu kalmamış. Ben de şimdi dedim ki ya benim sabunum var burada. Şimdi ben duş aldım ama benden sonra duşa girerse sabunu yoksa çocuk yıkanamadan çıkmasın diye hep lifimin altında kalan sabunu lifimin üstüne koydum. Olur da kullanmak isterse çekinmesin, kullansın. Zaten haber vermesine de gerek yok. Hani o öyle bir durum yaşayacağına ben bir sonraki duşta sabunumu biraz daha fazla yıkarım diye düşünmüştüm. Bak yemin ediyorum sonra duştan çıktım aynı gün. Aynı an yani duştan çıktım salona gittim. Kendi bir tıraş makinesi vardı işte bacağındaki vücudundaki kılları almak için. O artık çok az yetersiz gelmeye başlamış. Nasıl bir şeyse bu. Daha hassas alan bir makine almış kendine ve ben de merak ettim. Kanka dedim versene bir ben de deneyeyim bakayım nasıl olacak diye. Dedi ki kanka vallahi bak dedi orada satıyorlar, istiyorsan git oradan al, ben bunu vermem sana dedi.
Ve hani ben o an mesela şey hissettim. Vay be ulan ben bak senin için ne yaptım ve senin bana yaptığın şeye bak değmezmişsin be falan diye kendi içimde kuruluyorum lavuğa. Ondan sonra şunu düşündüm. Mecbur değildi birincisi. Tamam hani mesela yakın arkadaşından böyle bir talepte bulunursun ve hani orada bunu yapması bencillikçe karşılanabilir. Ama herhangi bir insandı benim için ve herhangi bir insan hani ya zaten onu diğer o iki kişilerdi onlar. O diğer arkadaşı için gelmişti o da. Ben de idare ediyordum aslında kendimce onu. Ve bir şekilde hani öyle de çok da bir beklentiye girmemem de gerekiyordu aslında ondan. Dolayısıyla bir baktığımda hani kendimi ona kurulurken buldum. Ve dedim ki evet aslında bu önemli değil mi? Çünkü benim o yaptığımdan haberdar değil ki bu adam. Şimdi ben orada şunu düşünüyorum. Ya oğlum bak iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Ben hani iyilik yapıyorum sen de bana iyilik yap değil. Yani iyilik yapıp iyilik bekleyen tefecidir diyor ya. Ama en azından anlayışlı olalım. Hani daha böyle nazik bir şekilde ifade edemez misin? Öküzlemesine niye konuşuyorsun? Hani beni niye anlamadın? Beni niye suistimal ettin diye düşünüyorum. Oysa ki aslında bu değilmiş. Gerçekten iyilik bekleyip, iyilik yapıp iyilik bekliyormuş. Anlaşılmayı beklemek de bu değil mi zaten? Bak ben seni anlıyorum, sen de beni anla. Oysa ki senin hani benim seni anladığımın bir garantisi yok ki. Ama senin beni anlaman gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden zaten problem. Çünkü aslında hepimiz kendi iç dünyamızda yaşıyoruz. Şimdi bunu da birazcık şöyle. Şimdi hani diyorlar ya yok işte herkesin kendi yankı odası vardır. Olayları kendine göre işte anlarlar, dinlerler. İşte Mevlana ne diyor, işte senin söylediğin karşındakinin anladığı kadardır falan filan. Şimdi ben burada aslında şöyle düşünüyorum. Bunu belki bir videomda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama neden tekrar söylemeyeyim ki? Yani sonuçta şey diyor ya, patron gelip beni yarın işten mi kovacak? <laughs> Bak şimdi. <laughs> Su içince bazen böyle buram acıyor. Neden bilmiyorum. Neyse. Bana şöyle geliyor. Şimdi hepimiz bu hayata geliyoruz ve bu hayatı bir şekilde yaşıyoruz. Ancak bu hayatı yaşamak demek hepimiz için aynı şey demek değil. Hepimiz rüya görüyoruz ama hiçbirimiz bir diğerine rüya görmeyi ispatlayamaz mesela. Ama böyle bir şeyin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla hayatta yaşadığımız her şey bence üzerinden dizayn ediliyor diye düşünüyorum. Şimdi mesela sevmek diyoruz ya, hayatınızda illa şöyle birisi vardır. Ya baktığın zaman hal hareketlerinden, laflarından, ettiği bilmem nelerinden, düşüncelerinden seni sevdiğini anlayamazsın. Tamam mı? Hani ama mesela o onun sevgiyi ifade etme şekli çok başkadır. Hani Çok popülerdir ya, illa Twitter'da, cartta curtta görürsünüz. Ya işte benim sevgi dilim dalga geçmektir. Mesela ben de böyleyim. Mesela samimiyet şeklim dalga geçmek ama benimle de dalga geçilebilir. Ben buna bozulmuyorum. Aynı şekilde ben de bunu hani al ver ilişkisi olarak görüyorum ama samimiyet kimisi için çok farklıdır. Kimisi için mesela arabasında sigara içirtmektir samimiyet. Ya da kimisi için ne bileyim koltuğun orasına oturtmaktır. Ki mesela böyle temizlik hastası insanlar vardır ya. Koltuk alır bir de gider üstüne kılıf alır. Yani koltuğu niye beğendin o zaman? <laughs> Yani ama mesela sana çok samimi hissediyordur kendini. Kılıfsız oturtturur koltuğuna. Bu da bir samimiyet dışa vurumudur. Dolayısıyla şimdi samimiyet dediğimizde aklımıza gelen şey bizce samimiyetin ne olduğu anlamına geliyor. Herkesin samimiyetin o şekilde olduğu anlamına, öyle olduğunu zannettiği anlamına gelmiyor. Zaten mesela şu an içinde yaşadığımız zaman da sosyal medyada böyle ya işte şey hissiyatı var ya, böyle işte bir video görüyorsun, tamam mı? İşte erkekler ya böyleler falan gibi bir video ya da işte ya biz kızlar böyleyiz gibi bir video oluyor mesela. Onu izlediğin zaman mesela diyorsun ki ya evet bu mesela izlemesi bana keyif veriyor. Ya da işte böyle bir durum yaşasam yani problem etmezdim. Hani o havalara uçmasam bile problem etmezdim. Düşüncesiyle başkalarının yaşadığı, başkalarının tanımladığı şeyleri evet bence de böyle diye kabul etmeye başlıyoruz. Yani erkeklik, evet erkeklik budur. Mesela erkekliğin bir tanımı yok. Erkeklik senin hayatındaki kadının ne istediğine göre şekillenir. Ya da kadınlık da senin hayatındaki adamın ne istediğine göre şekillenir. Hepimizce yani erkeklere şunu yapmayın ya da kadınlar böyledir onlara şunu. Ya bunlar tamamıyla aslında ben böyle hissediyorsam bak siz de böyle hissedin diye fütursuz ve gereksizce konuşan insanların bir noktada ikna ettiği aslında yeterince o bu şeyleri düşünmemiş topluluğun, kalabalığın sesinin çok çıkmaya başlaması ve aslında senin çoğumuzun ikna olduğu şeyin farkında bile olmamasıyla alakalı. Yoksa ya işte samimiyet mesela göte şaplak atmak. Kim çoğu insan için samimiyettir bu. Git bir dene bakayım. Git okul müdürünün ya da örnek veriyorum en yakındaki karakolda kapıda nöbet tutan memura mesela bir dene bakayım. Vur bakayım bir tane şaplak. Ne oluyor ondan sonra? Ya git mesela üniversitede rektöre bir git ya da ne bileyim bölüm hocasına böyle bir git bir böyle bir yap bakayım. Ama samimiyet hocam bak Twitter'da herkes buna samimiyet diyor. İşte dolayısıyla uç bir örnek olabilir. Dışa vurumu bu kadar böyle uç olmak zorunda değil. Ancak daha ufak olması bunun bu kadar salakça olmadığı anlamına gelmiyor. Yani ya işte birini gördün işte gözlerinin içine bakmadı. Aa işte çok çekingen. Hop nerede bastın? O an bir şey düşünüyordu mesela çok ya da kafası dalgındı dün ya da çok en yakın arkadaşıyla bir tartışma yaşadı, bir cenazesi oldu. Hemen Tık yapıştırıyorsun. Her şey gördüğümüz gibi oluyor zannediyoruz. Oysa ki yine babamdan bir alıntı yapayım. Dünya senin etrafında dönmüyor derdi mesela bize çoğu noktada. Küçükken hep böyle bir şeyler söylerdik. Ne de filozof adammışsın be babacığım ya. Ufacık çocuğa sorduğun, verdiğin derse bak. 20 sene geçti da yeni anlıyorum. Yani <clears throat> dünya gerçekten kişinin etrafında, senin benim etrafımızda dönmüyor. Bir de öyle bir hissiyat var ki babamın videolarımı izlediğini gördüm. İzliyormuş videolarımı. Aklıma geliyor, tık babam geliyor karşıma. Ondan sonra babacığım bir saniye deyip burada tekrar konuşmaya devam ediyorum. Böyle lazım olduğunda babamla paslaşıyorum artık. Daha rahat hissediyorum kendimi. Velhasıl dolayısıyla şimdi o bak baba deyince konu dağıldı. Baba bir saniye bir kapat aç, ben şey yapayım seni. Şimdi <clears throat> başkalarınca olan şeylerin bence olmasını zorlayıp bence olan şeyleri de sizlerce olması gerekiyormuş gibi düşünmek ya da bunu dışarıda böyle görememek kişinin hani bir de şey de bir refleksimiz var. Kalabalık gibi olalım, yalnız kalan tarafta olmayalım, herkes gibi olalım da hep birlikte olalım da kendimi daha güvende hissedeyim. Ne kadar çok kişiye benzersem, ne kadar çok kişi bana benzerse daha rahat olurum. Oysa ki benzenmek istenen kişilerin daha önce kimseye benzemeyen şeyler yapmasıyla alakalı da çok bariz istatistikler var. Yani mesela bir tane şey var ya, böyle moda programları var. Kafayı yiyorum ya. Hani bakıyorsun böyle jüriye bakıyorsun, tamam mı? Şöyle bir saçı var, tamam mı? Şöyle dudakları böyle, tamam mı? Ama böyle dudağın üst dudak burada, alt dudak burada mesela. Şöyle küpeler, iğrenç renklendirilmiş kıyafetler ve daracık böyle falan. Ama moda ikonu deniyor o kişiye mesela. Neden? Çünkü ben utanırım oğlum öyle burada gezmeye. O utanmıyorsa bakıyorsun böyle Allah Allah diyorsun ya. Böyle kaşı olur mu oğlum insanın ya? Saçının altından kaş mı başlar? Burnuna değen üst dudak diye bir şey olabilir mi ya? Adamın alt dudağı göbek deliğine değiyor anasını satayım. Ama moda ikonu diyorsun mesela. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey benzerlerimizin olması. Benzeri olmayanlara da dikkat ediyoruz. Şimdi zaten bizim o benzeri olmayan aptalca şeylere verdiğimiz dikkat de işte bizi birazcık da bu hallere getiriyor da. Neyse. Şimdi çok fazla anlaşılmak istemek, işte o dünyanın senin etrafında döndüğünü zannetmek. Hani böyle illa şey videoları görüyorsundur ya. Böyle işte trafikte mesela yol geçiyor. Bu buradan gidiyor mesela. Geçiş üstünlüğü bunda. Hop bu bunun mesela önüne atlıyor, tamam mı? Sonra önüne atlayıp hatalı olmasına rağmen ya da bir arabayı sıkıştırmasına, sinyalsiz şerit değiştirmesine rağmen, hatalı olmasına rağmen mağdur ettiği kişiye kızıyor. İnip dövüyor ya da küfrediyor. Hani bunu yaşıyorsun. Çünkü bu IQ'suz, tamam mı? Bu böyle primat, böyle Böyle fıstık attığın zaman havada yakalaması gereken refleks seviyesindeki bu geri zekalının şeyi yok. O gördüğü gibi oluyor zannediyor. NPC olduğu için, tamam mı? Hani dış dünya kavramı gelişmemiş, yolda gidiyor. Hop çıkıyor mesela, orada olmaman gerekiyordu falan diye mesela gidip insanlara saldırıyor. Şimdi ya da mesela şey gibi, ya ben sürekli olarak bu işi yapıyorum. İşte trafikteyim sürekli. Sürekli işi trafikte olmak zorunda olan insanların da böyle trafikte, ben sürekli trafikteyim ve trafik rezil bir yer. Dolayısıyla ben sürekli agresifim savunmasıyla kendilerini mağdur tarafa çekmelerinin, aynı zamanda trafikteki agresyonun sebeplerinin sadece onlar olması, onları çıkardığın zaman insanların yavaş yavaş daha nezih bir trafikte hareket etmeye başlayabileceğine net eminim bu arada. Çok net düşünüyorum bu konuda. İşte işi sürekli trafikte olmak olan ve bundan dolayı mağdur olduğunu zanneden insanların trafiği o hale getirdiğini düşünüyorum. Aslında onlar olmasa trafik o kadar da problemli bir yer. Yine olur, problemli olur da o kadar da problemli bir yer olmaz. En azından daha anlayışlı bir yer olur diye düşünüyorum. Şimdi o öyle olduğunu zannediyor diye herkes için öyle olması lazım. Yani bence böyle kardeşim diyor mesela. Ben geçiyorsam bana yol vereceksin. Kim yani normalde, bak normal şartlarda benim işte devlet erkanına da yol vermeme gerek yok. Ya da işte benim yolumun bunun için kesilmemesi de gerekiyor ama buna da ses çıkarmadığımız gibi buna da ses çıkarmıyoruz. Böyle de bir saçma bir pozisyona düşüyoruz, tamam mı? Yani bunu da eleştirenler olur. Nasıl yol vermene gerek yok? Ya bisikletle sarayına giden Cumhurbaşkanı var anasını satayım dünyada. Birazcık şu at gözlüklerini çıkartıp bir etrafımıza bakalım ya. Neyse işte yani dünya benim etrafımda dönüyormuş gibi hissetmek aslında bize hani ya beni niye kimse anlamıyor? Çünkü aslında zaten kimse anlayamaz. Sen de kimseyi anlayamazsın. Bak ancak hissedilebilir. Çünkü bak şöyle bir laf var benim çok çok hoşuma gidiyor. Diyor ki konuştuklarınızı değil sustuklarınızı duyanlar sizin dostlarınızdır diye. Şimdi sustuğunu duymak da aslında zaten şeydir. Ben mesela kırılmak, mesela kalbimin kırılması, bir şeye darılmak nasıl bir his biliyorum. Ancak benim o dargınlığımı tetikleyecek şeyler aynı şekilde senin dargınlığını tetikleyecek şeylerle aynı değil. Dolayısıyla senin dargınlığını dışa vurmana sebep olan ön yüzle benimki aynı olmadığı için ya da benim tetiklenme sebebimle seninkilerin aynı olmadığını yani örtüştürmek, yani darılmak, birisi höt dedi, sen de darıldın ben de darıldım. Hayır. Ya tabii birbirine çok benzeyen insanlar için bu tamamen konu ayrı. Zaten sana o kadar çok benzeyen bir insan hayatında varsa bu arkadaş da olsa, eş de olsa, aile de olsa bu dünyanın, yani cennetin tezahürüdür benim gözümde. Çünkü yalnız olmadığını hissedebildiğin birisi varsa eğer yanında bu cennetin bilasi tezahürüdür diye düşünüyorum.
Dolayısıyla bu kadar farklılıklar içerisinde bakıyorsun karşındaki kişiye, bir dakika ben bu işte o sessizliğinin ya da o yaşadığı şeyin, bir dakika bu bunu dedi, o bence çok ciddi, aa bir dakika hissediyorsun mesela karşındakinin ya da sen mesela böyle bir şey duyuyorsun, görüyorsun, oldun böyle bir yutkundun, bir şey oldun. Birisi geliyor sana, tamam mı? Ya aslında bu öyle de çok büyük bir problem değil ya. Bak ben de şöyle bir şey yaşamıştım demek yerine geliyor ve tutuyor mesela omzuna elini koyuyor, anladın mı? Ya da yanına oturuyor sadece ya. Hani oturuyor, yanına oturuyor böyle. İlla sana böyle sarılması, destek vermesine gerek yok. Yanına oturuyor ve hiçbir şey konuşmadan o üzüldüğünü anladığını ve o üzüntünle üzüldüğünü anlayabiliyorsun. Şimdi bunu daha önce yaşayan oldu mu hayat? Bilmiyorum. Yaşadın mı diyeyim daha. Oldu mu demeyeyim de yaşadın mı bilmiyorum. Denk gelmiştir. Elbet gelmiştir. Belki bunu fark da edememişsindir. Zaten bu yüzden bu bu kadar paha biçilemez bir şey. Anlaşılmak kusursuz bir şey, anladın mı? Mükemmel ötesi bir şey ve işin güzel, yani aslında enteresan tarafı şu. Her şeyde anlaşılamaz. Her şeyi anlatamayabilirler sana. Ya da her şeyi o yanında seni o üzüntünü gören adam mesela sevincini göremeyebilir. Sevincini gören adam dalgınlığını, dargınlığını, üzgünlüğünü, kırgınlığını göremeyebilir. Hayatında seni birden fazla kez o sustuğunu, o yaşadığını hissedip, bak onu yaşadığını, hissettiğimi hissettirebiliyorsam sana konuşmama, bir şey yapmama, sana arabalar, paralar, pullar bir şeyler vermeme gerek yok. Sadece o an o içinde olduğun o buhranda yalnız olmadığını hissedersin. Bunu bak bu dünyada bir insanın bir insana verebileceği en güzel şeydir bu. Şimdi bunu herkesten beklemek normal mi kanka? Allah için bir düşün, yani bilmiyorum anlatabildim mi? O kafamda canlandırmaya çalıştığım şeyi anlatabildim mi bilmiyorum ama bunu zaten herkesten bekleyemezsin. Bu zaten sırf işte aileniz siz doğmadan önce belli bir muhitte emlak fiyatlarında indirim vardı diye oraya yerleşti de siz onların doğan çocuklarısınız diye aynı okula gitmek durumunda kaldınız ve tamamıyla denk geldiniz diye o kişi seni anlamak zorunda değil. Anladın mı? Ya da iş yerine gir, bir iş buldun. Yani çok da istediğin bir iş değildi ama mecburiyetten oraya girdin. Birine denk geldin. Olmak zorunda değil. Anladın mı? Herhangi birisi olmak zorunda değil. Bazen gerçekten <clears throat> zerre tanımadı. Hatta bak Bunu mesela seni çok tanımayan insanlar daha çok yaparlar. Mesela hani bu erkeklerde bir tık daha böyledir. Kadınlar mesela birbirleriyle alakalı detayları çok daha fazla bilirler bize göre, erkeklere göre. Biz mesela en yakın arkadaşının doğum gününü bilmezsin. En sevdiği şeyi bilmezsin. Ya adam işte hani orada duruyordur, anladın mı? Yani oldu mu bende böyle bir adam daha önce hayatımda? %100 olmadı. Yemin ediyorum hiç. Ama mesela bazı arkadaşlarım var. Gerçekten mesela bazı durumlarda ben mesela görüyordum. O yaşadığım kötü hissiyatı yaşıyorum mesela. Bir dert yanıyorum. Karşımda öyle bir adam görüyorum ki bana nasıl yardım edeceğini bilmiyor. Ne yaşadığımı anlamıyor. Ancak bana bunu yapamadığı için üzgün. Bunu söylemiyor, anladın mı? Bunu ya da bir kağıda yazmıyor. Gördüğünde anlıyorsun. Yani o an mesela bu bir mesela çoğu zaman ebeveynlerde böyledir. Ben anama derdimi anlatıyorum mesela. Üzülüyor. Ama asıl şuna üzülüyor. Benim derdimden ziyade bana yardım edememiş olmasına da daha çok üzülüyor. Ah, ah ya yavruma yardım edebilsem, ah yavrum keşke bunu yaşamasa. Şimdi bunu sen bir arkadaşında bulabiliyorsan bu paha biçilmez bir şeydir. Şimdi bu bahsettiğim adamın bir sürü de mesela benim bak bu yanı kötü, bu yanı kötü, bu yanı kötü, bu adam böyle bir şey değil. Bu adamla şu iş yapılmaz diyebileceğim bir sürü yanı var. Ama diğer yandan da böyle bir yanı var. E şimdi ulan bu kötüleri sayabildiğim binlerce insan var zaten. O bir tane iyi sayabildiğin o insanı bulduysan suistimale gitmediği sürece, ki zaten bunu yapabildiğin insan suistimale gittiği noktada pat bir tane vurursun ensesine, kendine gel lan dersin. Ya da bir şey problem oluyorsa bunu ona açar ve konuşursun, çözülür. Bu da tamamen kişiyle alakalı olan bir şey. Aman beni anlayın, aman birileri beni anlasın, biraz da beni anlayın. Ya bir de şeyiz mesela böyle görüyoruz, video görüyoruz Instagram'da, Twitter'da, bilmem nerede. Ya işte ah böyle bir aşk nasip olur mu? Abi kayıt altına alınmış bir aşk nasip olsa da çok okey değil. Bak dün gördüm herhalde bunu, eskaza gördüm. Böyle bunlar böyle aklıma gelince hoşuma gidiyor. Sertab Erener'in bir yerde bir klip çekimi yapılıyor. Klip çekiminde Sertab Erener beyin kanaması geçiriyor. O an kamera kayıtta, tamam mı? Kamera kayıtta ve durduruyor böyle şeyi. Sonra diyor ki başım döndü yapıyor böyle. Sonra gözleri kayıyor ve düşüyor. Ondan sonra işte onu götürüyorlar hastaneye falan filan. Ve o görüntü, tamam mı? O görüntü tıp fakültelerinde müfredatlara giriyor. Bakın beyin kanaması yaşayan bir insan ilk ve tek Bu şekilde kayıt altına alınabildi. Beyin kanaması, ulan her 5 kişiden birinin beyni kanıyor. Bir tane kayıt altına alabilmişiz. O an beyin kanaması olurken bir kez kayıt altına alabilmişiz. Sen şimdi evet gerçek aşk, ulan Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin, Aslı ile neydi, Fatih miydi, kimdi o? <laughs> Kerem miydi? Ulan bunlar kaç tane var aşk hikayesi dediğin? <coughs> 10 tane 20 tane var. Milyar tane insanız anasını satayım. Ulan bu gerçek aşktan çok daha yüksek olasılıkla gerçekleşen bir olayı bir kez kayıt altına alabilmişiz. Sen zannediyor musun yani gerçekten o TikTok'ta, Instagram'da gördüğün o 2 ay sonra ayrıldıklarından bile haberdar olmayacağın, bir araya geldiklerinde kamera kapalıyken birbirlerine neler yaptıklarını bilmediğin, ah ne kadar güzel aşıklar deyip de birkaç ay sonra onları sen bana şunları ettin bak ben sana neler yapacağım diye videolar paylaşırken gördüğün o kişilerin paylaştığı şeylerin gerçekten aşk olabilmesi mümkün mü ya? Mesela yani anladın mı? Hani ya da bak böyle bir dostluk oturuyor böyle omuz omuza, arkada enteresan bir daba dekstazi bilmem ne saçma sapan şarkılar, ya işte böyle olacak. Şöyle. Çok kuruyoruz kafada. Bunlar bu kadar basit şeyler değil. Bunlar bu kadar böyle hop tuttum, yakaladım, ettim, göttüm, aldım, attım cebe. Evet ben bunu hissettim falan diyeceğin şeyler değil. Anlaşılmak istemek çok özel bir şey. Bunu beklemek doğru değil. Beklemeyeceksin. Çünkü bu birden olur. O senin o sevincinle beraber çığlık atan bir insan gördüğün zaman aa dersin, anladın mı? Zaten ki hani işin komik tarafı da şu, sen anlaşıldığını anlayabilecek misin? Yani birisi seni anladı diyelim. Sen bunu anlayabilecek misin? Muhtemelen bu da olmuyor. Dolayısıyla biz hani ya işte kimse beni anlamıyor, kimse beni önemsemiyor, şöyle olmuyor, böyle olmuyor. Bu zaten olmaması. Hani hiç mesela o ben hiç meteor yağmuru yok ya falan deyip üzülüyor musun? Yok. Zaten hani mesela seyrek olunan bir şey ya, çok nadir olan bir şey ya. İşte bilmem ne kuyruklu yıldızı bizim mahallenin köşesinden <laughs> dönmedi ya falan diye ağlıyor musun? Zaten imkansıza yakın bir olay. Yani çok düşük ihtimallerle olabilecek. Bu kadar kalabalık insanlar içerisinde hayatının denk geldiği birkaç kişi arasından o birkaç kişinin çıkıp da seni anlayabilmesi, bu çok gerçekten nadir ve paha biçilemez bir durumdur. Diyorum ya, cennet hani sana bir güzellik vaat ediyor ya mesela. O burada bu şekilde. Hani burada maksimum cennete yaklaşabileceğin an o andır. Anlaşılmaktır, anladın mı? Birileri, birisi tarafından anlaşılmaktır, fark edilmektir. Yani çok paranın olması, Maldivler'de bilmem nerede üzüm yemek, şampanya içmek, ne bileyim kımız içmek falan bunlar değil.
O lezzete yaklaşabileceğin maksimum andır ve bunu zaten çok kolay elde edemezsin. Zaten çoğumuz bunun nasıl bir şey olduğunu bilmeden ölecek. O yüzden birazcık da sakin olman gerektiğini ve beklentilerini doğru yönlere doğru, mesela hani ya işte 10 defa top sektirebilir miyim acaba'yı kendinden bekle. En azından bunu etüt edebilirsin. Bunu deneyebilirsin, anladın mı? Yaptım oldu ya da yaptım olmadı. Ya da ya biraz uğraşsam olur, biraz daha uğraşsam olmaz gibi. Bu böyle daha bunların üzerine gitmeli. Ya bir şeyleri yapıp yapamayacağınla ilgili. Çünkü bu arayarak bulabileceğin bir şey değil. Çünkü sen aradıkça bu kadar nadir bir olayı bulmaya çalıştığın sürece alakasız şeyleri aramaktan sıkılıp sanki oymuş gibi. Hani aç karnına alışverişe gittiği zaman aslında ihtiyacın olmayan şeyleri de alır ve eve geldiğinde karnın doyduktan sonra ulan bunu da aldık da bu bozulacakmış. Yani aslında orada bir zarar görürsün. Ve o gördüğün zarar belki çok paran yoksa büyük bir zarardır, küçük bir zarardır. Kim olduğunla da alakalı ama hayatına birini böyle alıp oradan göreceğin zarar o kadar böyle kolay tolere edilebilir bir zarar da olmayabilir. Abi bence o kadar da zor değil. Anlamak ve anlaşılmak kolay işler değil. Herkesten beklenmez. Beklediğin zaman da bulunmaz. Denk geldiği zaman fark edebilirsen vallahi o hurmayı alır atarsın ağzına, cennetten bir hurma. Muah dersin böyle. Oh kevser suyu. O kadar da bir şey işte, onu da olursa olur. Nasibül şakşakiye. Kim nereden bilsin ki sen böyle bir şey yaşar mısın yaşamaz mısın? Hangimiz bileceğiz ki? Bilemeyiz. O yüzden rahatta kalmak lazım. Bay bay.